Kanalımıza abone olun, günlük koronavirüs tablosundan ilk siz haberdar olun. Sağlıklı günler dileriz. Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı 28 Mart Pazar gününün korona tablosuna göre son 24 saatte 153 kişi hayatını kaybetti. Günlük vaka sayısı da 29.058 oldu. Sağlık Bakanlığı, koronavirüsü salgını nedeniyle yaşanan yeni can kaybını, vaka ve hasta sayısını açıkladı. Bugün toplam 220.109 test yapıldı. Semptom gösteren 1305 kişiyle birlikte toplam 29.058 yeni vaka tespit edildi. Sağlık Bakanlığı, koronavirüsü salgını nedeniyle dün 151 kişinin hayatını kaybettiğini, 1281 yeni hastayla birlikte toplam 30.021 vakanın tespit edildiğini ve 18.892 kişinin sağlığına kavuştuğunu duyurmuştu. Genel toplamlara baktığımızda ise, bugüne kadarki toplam test sayısı 37.657.127 oldu. Toplam vefat sayısı 30.923'e yükseldi. Toplam ağır hasta sayısı 1886'ya çıkarken, iyileşen hasta sayısı ise 2.939.929 oldu. Filyasyon oranı %99,9, ortalama tespit süresi 9 saat, ventilatör doluluk oranı %23,3, erişkin yoğun bakım doluluk oranı %65, yatak doluluk oranları ise %53,8 olarak gerçekleşti. Koronavirüse karşı en büyük tedbir risk almamaktır. Siz de evde kalın, sağlıklı kalın. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.